3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 62 Cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 62. Topu hareket ettiren etki nedir? Cevap, çoğun ayağıyla topa uyguladığı kuvvettir. Çocuk kızağın hareket etmesi için ne yapıyor? Cevap, çekme kuvveti uyguluyor. Bisikleti hareket ettirmek için ne yapmak gerekir? Cevap, ayaklarla bisikletin pedallarına güç uygulanır. Baba çocuğunu sallamak için ne yapıyor? Cevap, itme kuvveti uyguluyor. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı Sayfa 62 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.